Herkese merhaba, ben Umut Koçak, bir tablet incelemesiyle karşınızdayım. Xiaomi'nin Pad yedi modelini inceleyeceğiz. Pad yedi fiyatına göre sunduğu özelliklerle öne çıkan güzel bir Android tablet modeli diyebilirim. Ama bazı e, Xiaomi'ye has e, ilginç noktaları da var. Bunu incelemenin ilerleyen safhalarında konuşacağız. İlk olarak tasarımla başlayalım. Tasarım konusunda öncelikle ürünün konumlandırmasından bahsedeyim. Ürünün yatay düzleme göre hazırlandığı ve kamerasının buna göre yerleştirildiğini aklınızda bulundurun. Bazı tabletler dikey form için düşünülürken bu tablet yatay form için düşünülmüş. Ağırlığı tam olarak beş yüz gram ve kalınlık olarak da altı nokta iki milimetrelik bir kalınlığa sahip. on bir inç boyutunda bir tablet için beş yüz gram ağırlık, e, sınır değer diyebiliriz. Yani taşıma sınırlarının içerisinde kalıyor. altı nokta iki milimetre kalınlığı olması ise iyi diyebiliriz. Bu civarda tabletlerin, e, iyi tabletlerin bu kalınlıklarda geldiği ve eldeki tutuşunun fena olmadığını söylemek lazım. Alüminyum alaşım bir kasa kullanıyor ve bu kasanın size verdiği soğukluk hissiyatı, o rigid yapı, e, kaliteli bir ürünmüş gibi bir izlenim yaratıyor. Evet, e, belli bir oranda bence fiyatına göre kasa materyali olarak kalite barındırıyor. E, ve gri, mavi, yeşil, e, renk seçenekleri de bulunuyor. Benim elimdeki rengi gri rengi. Gri dediğimiz rengi aslında biraz daha koyuya dönük, siyah olarak da çok adlandırılabilir mi bilmiyorum ama koyu bir gri. Şimdi ekran kısmına gelelim. Ekran kısmı benim için hem başarılı hem de başarısız gördüğüm bir noktası. Bunun parantezini biraz daha açalım. Ekranın üstünde Corning Gorilla Glass üç kullanılmış. Gorilla Glass üç ilginçtir ki eski bir, e, ekran koruma teknolojisi olmasına rağmen ben ekranda bir çiziye rastlamadım. Bir ekran koruyucusuz kullandım ve bu, e, koşullar altında fena değildi. Hatta ben şöyle bir gözlemim var. Corning Gorilla Glass üç, e, diğer bazı üst, e, yeni Gorilla Glass çözümlerine göre daha dayanıklı gibi geliyor bana ama biraz ruhani bir söylem bu. on bir nokta iki inç boyutunda bir ekrana sahip. üç nokta iki, e, formunda. E, o yüzden ekranın biraz, e, içerik oynatımında evet yatay formda sorun yok ama dikey formlarda buna göre bir konumlandırma yapmanız gerekecek. I P S bir ekran. Şimdi diyeceksiniz I P S ekran hmm, acaba. Düzgün bir I P S ekran kullanmışlar. Ama AMOLED ekran olsaydı, e, bu tableti direkt tercih ederdim. Ama ben kişisel biraz da düstur. E, AMOLED ekran, e, ürünleri mümkün olduğunca tercih etmeye çalışıyorum. Burada I P S olması evet yüzümü biraz ekşitti ama güzel bir I P S ekran kullanmalarıyla da, e, geçer not verdim. Çözünürlük kısmında Xiaomi üç nokta iki K diye pazarlıyor. Böyle bir çözünürlük standardı yok biliyorsunuz ki. üç bin iki yüze iki bin yüz otuz altı çözünürlüğe sahip bu ekran ve ekran tazeleme oranı da, ekran yenilemesi de yüz kırk dört hertz. E, adaptif olarak hertzini ayarlayamıyor. Belli profiller arasında hertzin geçişleri sağlanıyor. Parlaklık ölçümünde yedi yüz altmış beş nitlik bir değer elde etti. Firmanın vaadi de zaten en yüksek altı yüz nit, H D R'da da sekiz yüz nitleri görebileceği şeklinde bu vaadini yerine getirebiliyor.
Ben kapalı ortamda bu ekran parlaklığını çok yeterli bulduğumu söylemeliyim. Ekranın görünümü ve okunaklığı iyi bir derecede kalabiliyor. Bu açıdan ekranın güneş altı için başarılı olduğunu söyleyebiliriz. Kapalı ortam için zaten fazlasıyla yeterli bir parlaklık. H D R konusuna gelirsek Dolby Vision'ı, H D R on Plus'ı, H L G'yi destekliyor ve içerik platformlarında da L bir sertifikası da bulunuyor bu ürünün. Amazon, Disney, Netflix, H B O'da baktığımda bütün platformları mevcut olarak en yüksek kalitede gösterebildi. H D R sertifikalarında tam bir şekilde yer aldığını gözlemledim. F R C olarak on iki bite çıkarılmış bir panel. Gerçekte on iki bit bir renk derinliğine tabii ki sahip değil. D C I P üç renk gamını destekliyor. Bu da sinema standardı olarak geçer ve bunu tam oranda kapsaması bu ekranın renk doğruluğu ile ilgili bize güzel bir detay. Zaten bu ekranda Wide Color Gamut W C G dediğimiz lisans da bulunuyor. Bu ürünle ilgili şöyle bir detay daha var. Bu ürünün kalem desteği de var. Hatta manyetik aksesuarları da destekliyor. Arkasında üç pinli bir yapı göreceksiniz. Bunda çeşitli destekli aksesuarları takmanız için düşünülmüş bir yapı. Ama ürünün içeriğinden sadece tabletin kendisi çıkıyor. Kalem ve diğer klavye gibi aksesuarlarını sizin temin etmeniz gerekiyor. Ve e, burada ekranın e, güzel bir kalem desteği olduğunda özellikle söylemek lazım ve mevcut kendi kalemini alırsanız manyetik olarak kasaya da tutturabildiğinizi söyleyeyim. Bununla ilgili özel bir yazılım ayar eklenmiş. Klavye ve kalem için ayarlarda özelleştirme seçenekleri bulunuyor. Bunun dışında Mi Canvas adında bir çizim uygulaması da Xiaomi yerleştirilmiş. Onlar üzerinden ayarlar yapabiliyorsunuz. Ama benim kişisel kanaatime gelirsek eğer çizim için kullanacaksanız çok uygun bir tablet değil. Biraz buradaki kalem desteği, evet kalemle de kullanılabilir demek için bir Xiaomi çaba göstermiş gibi geliyor. Performans konusuna gelelim. Tabletin içerisinde Qualcomm'un Snapdragon yedi Plus Gen üç platformu yer alıyor. Bu güncel diyebileceğimiz orta üst sınıfa göz kırpan iyi bir Yonga platformu aslında. Adreno yedi yüz otuz iki grafik birimi de yer alıyor bu üründe. Ve bu koşullar altında aslında e, uygun fiyat kisvesinde eritebileceğimiz on beş bin liranın altında satılan bir ürün için donanım anlamında en güncel ürünlerden biri. Rakiplerine baktığımda evet yedi serisinden yongalar kullanıyorlar ama yedi Plus Gen üç değil ya da yedi S Gen iki kullanıyorlar ağırlıkla. Burada bir yonganın rakiplerine göre bir çıt daha iyi olduğunu söylemek lazım. dört nanometre üretim süreciyle hazırlanmış bir T S M C yongadan bahsediyoruz yedi Plus Gen üçte. O açıdan da üretim teknolojisi olarak da yeni bir ürün olarak adlandırılabilir. Yani iyi bir ürün olarak adlandırılır daha doğrusu. Çünkü günümüzde üç nanometre ürünlerde bulunuyor. sekiz gigabayt L P D D R beş X RAM ile geliyor. Hızlı bir RAM standardı kullanmaları güzel. sekiz gigabayt da günümüz koşullarında yeterli bir RAM miktarı denebilir. E, tabii ki RAM'in fazlasından zarar gelmez. Daha yüksek bir RAM miktarına hayır demezdik ama sekiz gigabayt da günü kurtarmak için fazlasıyla yeterli duruyor benim yaptığım testlerde. Depolama kısmına geldiğimizde bu tip tabletlerde depolamadan hız olarak biraz çalınır. Xiaomi çalmamış. iki yüz elli altı gigabayt U F S dört bir depolama birimi kullanmışlar. Bu tip bir tablet için Yeterli bir depolama alanı olduğunu ve hızlı olduğunu söyleyebiliriz. Ama bu tabletle ilgili şu parantezi açayım. Eğer yüz yirmi sekiz gigabayt modelini alırsanız, ama Türkiye'de gördüğüm kadarıyla iki yüz elli altı gigabayt model satılıyor. O yüzden tercih ettiğinizde U F S dört de gelecektir. yüz yirmi sekiz gigabayt model U F S üç nokta bir depolama birimiyle geliyor ve bu depolama biriminin hızı da U F S dört olan versiyonuna göre düşük. Kullanılabilir depolama alanına baktığımda iki yüz yirmi beş gigabaytlık bir alanla geldiğini gördüm ve belleğin okuma testini yaptığımda, okuma yazma testlerini üç bin dört yüz doksan iki megabayt saniye okuma, üç bin iki yüz altmış megabayt saniyede yazma değeri elde etti. Evet, en iyilerden biri değil ama tabletler arasında düşündüğümüzde depolama biriminin hızı özellikle segmenti için yüksek olduğunu söylemek lazım. Stres test yaptığımda termal throttle'a giriyor mu diye baktığımda yüzde doksan sekiz nokta dörtlük bir skor elde ettim. Bu da onu çok başarılı yapmaya yetiyor. yedi Plus Gen üç bu tablette güzel bir ahenk yakalamış. Zaten gövde de geniş, metal bir gövdeden bahsediyoruz. Isıyı da fena bir şekilde dağıtmıyor. Hatta termal kamerayla, e, ısı dağılımına baktığımda gayet güzel, homojen bir şekilde yaydığını ve yüksek bir sıcaklığa ulaşmadığını gördüm. Burnout testi de performans bölü watt, yani verimlilik skorunu ölçüyoruz. Burada yüz on üç puan aldı ve iyi bir netice elde ettiğini söylemek lazım. A I, e, benchmark yaptığımda da DeepSeek R bir modeli üzerinden bir buçuk milyar parametreli on yedi nokta elli dokuz T S'lik bir token üretme skoru elde etti. Bu da ortalama denebilir. Ee, özellikle Snapdragon sekiz serisine gittiğinizde A I performansının ciddi bir şekilde arttığını görüyoruz. Oyun konusuna geldiğimizde Wreckfest, Asphalt, Genshin ve P U B G'yi denedim. Bunlar, e, olabilecek en yüksek ayarlarda ve en yüksek kare hızında çalışacak şekilde ayarlıydı. Düzgün bir tecrübe verdi. Ara ara ufak takılmalar gözlemledim ama genel oyun tecrübesi olarak gayet başarılı olduğunu ve bu oyunlar özelinde, e, herhangi bir sıkıntı çekmeyeceğinizi söylemek lazım. Ve bu oyunlarda, e, şöyle bir durum var. E, bunlar şu anda Android platformunda doğal olarak desteklenen en iyi grafikli oyunlar olarak da adlandırılabilir ve bunlarda sergilediği performans, e, beni üzmemesiyle dikkatimi çekti. Bunun dışında, e, bu bir tablet olduğu için, e, gamepad vesaire bağlayarak çeşitli oyun aktiviteleri de yapabiliyorsunuz ve, e, bazıları tabletleri emülatör için de kullanabiliyor. yedi Plus Gen üç emülatör için çok uygun bir yonga değil. Özellikle kullanacağınız oyunlara göre değişir ama o tip işler için Snapdragon sekiz serili bir, e, tablet tercih ederseniz emülatör konusunda daha geniş bir performans aralığına ulaşırsınız. Ama temel bazda emülatörler, yani sekiz bit on altı bit oyunlar oynamak için fazlasıyla yeterli olduğu söylenebilir bu donanımın. üç D model yürütme testi yaptığımda evet, burada yonganın çapını hissettik. O üç D modelin iyi bir şekilde hareket ettirilemediğini gözlemlemiş oldum. Kamera konusuna geldiğimizde kamera aslında tabletlerde benim pek önemsemediğim ve firmaların da zaten üstünkörü geçtiği bir alan. Bu üründe bir arka kamera yer alıyor. OmniVision'ın O V on üç B on sensörü.
Temel olarak e, orta sınıf telefonlarda, daha doğrusu uygun fiyatlı diyebileceğimiz telefonlarda, yaklaşık on bin liralık telefonlarda göreceğimiz bir kamera sensörü bu. Anı ölümsüzleştirmek için yeterli bir kaliteyi sunuyor. Hatta duruma göre düşük açık performans da fena değil. Yani kısacası e, bir ya zaten cebinizde telefon varsa şunu söylemek lazım. Tableti kullanmazsınız yani. Ergonomik bir çözüm değil yani. Telefonu daha kamera gibi kullanabilirken tablet elinizde bir tepsiyle bir şeyler çekmeye çalışıyormuş gibi görünecek. Hal böyle olunca eğer yanınızda telefon varsa telefonla çekin. Ama tablette günü kurtaracak kaliteyi veriyor. dört K otuz F P S video çekebiliyor. dört K çekim yeteneği var. Bu arada e, ön kamerası ile ilgili şöyle bir detay var. Eğer ön kamera çalışırsa ekranın önünde bir led yer alıyor. Öndeki kameranın çalışıp çalışmadığını bu led üzerinden fark edebiliyorsunuz. Bu arada ön kameraya gelmişken OmniVision gene bir sensör kullanmışlar. O V sıfır sekiz D on sensörü. Bu kamerada öyle çok matah bir kamera değil ama görüşme yapacağınız sırada yeterli kaliteyi sunabiliyor. E, sunduğu açı derinliği de hiç fena değil. Kısacası ön kamerası görüşme yapmak için yeterli ve mikrofon konusuna baktığımızda mikrofonlarının ben çok başarılı olduğunu düşünüyorum. Dörtlü bir mikrofon kurulumu var ve bu mikrofonlar işlevsel bir şekilde çalışabiliyor. Zaten örnek videoda da dinlediğinizde mikrofon performansının gayet iyi olduğunu gözlemleyeceksiniz. Kamera için de görüşmeler için yeterli ama fazlasını aradığınız noktalarda ön kamera için konuşuyorum. E, sınıfta kalabilir ve bin seksen p otuz kare videoda çekebiliyor.
İzlemekte olduğunuz bu video Xiaomi Pad yedinin ön kamerası üzerinden mikrofonları aracılığıyla kaydedilmektedir. Olası bir görüşmede Xiaomi Pad yedinin mikrofonu ve kamerası bu şekilde size performans verecektir.
Sıradaki konu başlığımız batarya olacak. Pil kapasitesi olarak sekiz bin sekiz yüz elli miliamperlik bir pille geliyor. Bu civarlarda on bir inç tabletlerde on bin miliamperleri gördüğümüz de oluyor. Ama bu düşük bir pil miktarı değil. Ve pil testinde de baktığımda P C Mark pil testinde ekranı iki yüz nit ayarladığım noktada dokuz saat beş dakikalık bir süre elde ettim. P C Mark'taki kıstasım şudur. on saati geçmek, e, o test özelinde günü kurtarmak için yeterlidir. on beş saat ve üzeri bir skor alınırsa da, e, iyi bir pil ömrü olduğunu, günü fazlasıyla dolu dolu bir şekilde çıkaracağını düşünürüm. Tablette dokuz saat beş dakika almak biraz sınır bir değer oldu. Evet, e, öyle aşırı iyi bir pil ömrü olduğunu söyleyemem. Ama gün sonuna baktığınızda yarı yolda da bırakmayacak bir pil ömrü. O açıdan piline geçer not veriyorum ömür açısından ama daha iyi olmasını beklediğimi de özellikle vurguluyorum. kırk beş watt hızlı şarj desteğine sahip ve kutudan, e, ilgili adaptör çıkıyor. Bazı rakiplerinde çıkmadığı için özellikle vurguluyorum. Ama Xiaomi'nin hızlı şarj desteğinde şöyle bir sıkıntı var. Eğer tam anlamıyla hızlı şarjını kullanmak istiyorsanız kendi adaptörüyle kullanmanız gerekiyor.
Adaptör şarj destekleri anlamında kutudan çıkan adaptöre de baktım F N B elli sekiz üzerinden. Çok bir protokolü desteklemiyor. Biraz kendine adaptör gibi çalıştığını söyleyelim. Şimdi hızlı şarj testine baktığımda kendi adaptörü üzerinden bir saat kırk üç dakikalık bir süre elde ettim. Şimdi telefonlarla kıyasladığınızda yüksek gelebilir ama tabletlerde pil ciddi oranda daha fazla olduğu için orada benim sınırım normalde telefonda bir saat, e, yavaş şarj için sınırımdı. Burada iki saati sınır olarak kabul ediyorum tabletlerde. Onun, e, on beş dakika aşağısında bir sonuç elde etmiş. Yani fena bir şarj süresi değil. Bu arada pili koruma teknolojilerini de soracaksınız. Akıllı şarj var. Akıllı şarj ne derseniz, e, sizin kullanım senaryonuza göre belli bir kapasiteye kadar pili dolduruyor. Sizin şarjdan çekmeye yakın bir noktada da pili tamamen dolduruyor. Ve şarj sınırı koyma özelliği de bulunuyor. Ve ayrıyeten baktığımızda da pilin sağlığını, döngüsünü, hatta tabletin üretim ve kullanım zamanına kadar detaylı pil ömrü gösterim noktaları da yer alıyor bu üründe. Ses konusuna geldiğimizde Dolby Atmos desteği bulunuyor. Hi-Res Audio sertifikası da var ve dört hoparlör bulunan stereo bir kurulum var. Burada dört hoparlör olması dört kanallı bir ses olduğu anlamına gelmesin. Ses sağ ve sola ayrılmış vaziyette. Yani iki hoparlör solken iki hoparlör sağ şeklinde çalışıyor. Ses düzeyi çok yüksek ve sesin niteliği de çok iyi. Ben hoparlörlerinden fazlasıyla memnun kaldım bu ürünün. Yazılım konusuna geldiğimizde ise belki de bu tabletin en zayıf gördüğüm noktası. Android on beş tabanlı HyperOS iki arayüzüyle geliyor ve Xiaomi özellikle belirtmiş altı yıl güvenlik güncellemesi vereceğini söylüyor bu modele. Android sürüm güncellemesi tarafında da dört tane ana Android sürümünü vereceklerini söylemişler. Tablet özelinde fena bir güncelleme vaadi değil. Ama Xiaomi güncellemeler konusunda çok dakik olduğu söylenebilecek bir firma değil. Özellikle bu tip tablet gibi ara ürünlerde. E, o açıdan güncelleme ömrü iyi. Ya bence altı yıl güvenlik, dört yıl e, Android güncellemesi bu tablet için güzel bir vaat olmuş. Ama yazılımda ya şunu hissediyorsunuz. E, hala buradaki kullanılan HyperOS telefonlar için düşünülmüş. Tablet için birkaç e, özellik eklenmiş bir arayüz hüviyetinde. Ya ben e, bu tip durumlarda bu arayüzlerin tabletler için özelleştirilmiş olması ve buna uygun şekilde yapılmasını istiyorum. Tablet için ne özellikler koymuşlar diye baktım. Kayan pencere özelliği yer alıyor. Siz aslında buna pip modda diyebiliriz. Çeşitli e, uygulamaları ana ekranınızın üzerinde kullanabiliyorsunuz. Çalışma yeri özelliği bulunuyor. Kalem ve klavye için ek ayarlar konmuş. Hyper A I e, yapay zeka özellikleri yer alıyor. İşte yazım, e, çeşitli görseller oluşturma ya da anlık çeviri ya da bir objeyi tanıma ya da hızlı bir arama yapma ya da alt yazı oluşturma gibi konularda yapay zeka özelliklerine Xiaomi yer vermiş. Temel yazılım tecrübesi olarak fena olmadığını söylemek lazım. Güvenlik kısmına geldiğimizde parmak izi okuyucu donanım olarak bu üründe yer almıyor. O yüzden parmak izi kullanamıyorsunuz. Yüz tanıma var.
Düzgün bir şekilde çalışıyor ama kamera üzerinden yaptığı için ışık koşullarına göre performansı ciddi oranda değişebiliyor. Kablosuz teknolojiler ve bağlantı özellikleri tarafına geldiğimizde beni şaşırtan bir noktası oldu. Üründeki U S B Type-C portu U S B üç nokta iki beş gigabit per second hızında çalışıyor. Hızlı bir port kullanmaları güzel. Rakiplerinde, e, hızlı portları pek görmeyebiliyoruz. Kızılötesi portu yer alıyor ve bu port üzerinden kızılötesiyle çalışan aygıtları kullanabiliyorsunuz. Wi-Fi altı E desteği var ve altı gigahertz desteği de yer alıyor. Bazı ürünlerde altı gigahertz desteği olmadığı için özellikle vurguluyorum. Ve altı E evet son standart değil. Wi-Fi yedi şu anda güncel ürünlerde gördüğümüz son standart. Ama altı E de güncel protokollerden biri diyebiliriz. Zaten elinizde muhtemelen Wi-Fi altı, altı E çok bir üründe yoktur diye düşünüyorum. O yüzden, e, gene düzgün bir iletişim protokolü olduğunu söylemek lazım. Bluetooth beş nokta dört desteğiyle geliyor. L E audio desteği ise yer almıyor. Bu desteğin yer almasını isterdim. Güncel ürünlerde bunun olması, özellikle yeni nesil kulaklıklar kullanıyorsanız, e, ciddi artılar sağlayabiliyor. G P S desteği yok. Bu önemli bir eksiklik bence. Çünkü bu tip tabletleri araçlarınıza multimedya ekranı olarak da konumlandırabiliyorsunuz. Ve multimedya ekranı içinde özellikle araçta kullanıyorsanız G P S ciddi bir, e, nokta denebilir ve G P S desteğinin komple üründe yer almaması önemli bir eksiklik, özellikle araçta kullanacaklar için. N F C desteği bu üründe yer verilmemiş. Bazı rakiplerinde gördüğümüz için özellikle belirtiyorum ama çok elzem mi? Evet, N F C ile bazı dosya alışverişleri ya da hızlı eşleştirme gibi özellikler kullanabiliyorsunuz. Ya da R F I D tanıtma gibi ya da çeşitli İstanbul Kart ödemeleri gibi özellikler de oluyor da İstanbul Kartı tabletle de ödemek biraz garip olacaktır. O yüzden tablet konusunda bu kesintinin olmaması makul görülebilir. Barometre sensörü yok. Zaten üst seviye ürünlerde bile görmeyebiliyorum bu sensörü ama, e, olmasını arıyorum. Şimdi son olarak fiyat ve değerlendirme konusuna gelelim. Fiyat konusunda bu ürün on dört bin ile on beş bin lira arasında bir fiyata sahip ve güncel bir ürün olmasıyla öne çıkıyor. Şimdi burada, e, çeşitli rakipleri var. E, onu özellikle söylemek lazım. Samsung'un ürünleri bence yazılım olarak, tablet, e, yapısı olarak yazılım özünde Xiaomi'nin önünde. Ha, donanım özünde, e, Xiaomi'den iyiler mi? Değil. Orada Xiaomi açığı donanımla kapatmaya çalışıyor. Samsung da yazılım ve kurduğu ekosistemle bu açığı kapatıyor. Lenovo'nun da bazı modelleri var dikkatimi çeken ve onlar da rakip olarak görülebilir. Ama onların da platformu Xiaomi kadar, yani donanım bazında iyi değil. E, bu arada tablet deyince asıl oyuncu bence Apple'ın iPad'leridir. Ve Apple iPad'lerle kıyasladığımda evet, onlara göre güncellerine göre ucuz kalıyor. Ama Apple'ın A on altı iPad'ine baktığımızda o on beş bin lira civarlarında satılıyor. Bence bu ürünün
En ciddi ve e, en dişli rakibi diyebiliriz. Çünkü e, gerçekten yazılım olarak tüm Android tabletlerin önünde Apple tabletler ve özellikle zaten hayatınızda Apple ürünleri de varsa kurduğu ekosistem de tüm ürünler bazında rakipsiz bir hale geliyor. Açıkçası bu civarlarda bir bütçem olsaydı ve Android bir tablet olsun diye kasmıyor olsaydım Apple'ın A on altı e, iPad'ini e, tercih ederdim diye düşünüyorum. Bir de bu üründe görünmeyen bir maliyet kalemi daha var. Eğer aksesuarlarıyla kullanmak istiyorsanız kalemi, klavyesi, bunları ayrıyeten almanız gerekiyor ve bunları pazardan bulmak da oldukça zor. Ve bulsanız bile fiyat konusunda tablet kadar iyi bir konumlandırmaya sahip olmadıklarını söylemek lazım. Günün sonunda Xiaomi Pad yedi sunduğu bazı özelliklerle fiyatının üstünde işler çıkardığını düşündüğüm bir ürün olurken bazı noktalarda ise neden bu eksiklikler var, daha iyi noktalara getirilebilirmiş ürün, fırsat kaçırılmış dediğim detayları da bulunuyor. O zaman başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.